Ya bugün acaba kime hediye alacaktık ya, unuttum. Aa, bu kim lan? Aa, medbrodie.
Alo Noel Baba, nasılsın ya? İyi, güzel güzel. Bak sahada birileri var, seni bekliyor. Gel onları bir mutlu et. Dayılar da var, işte çocuklar var. Gel onları bir mutlu et sen.
Tabii kardeşim, hemen hemen geliyorum, hemen yoldayım. <laughs>
Tamam, bekliyorum. Hadi bay bay. Bay bay.
Ya benim bu poşet neredeydi ya? Gel sen burada bakayım. Ey. <laughs>
Herkese selam. isoamir YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Noel Baba kostümüyle basket oynamaya çıkacağım. Rastgele kim gelse yani onunla basket oynamaya çalışacağım. Ho ho ho. Basket oynamaya geldim. Bir basket atalım mı ya?
Atalım abi, ödülümüz var mı?
Olur. Tabii ki. İstediğin hediyeyi alıyorum size.
Tamam abi.
Yılbaşı için.
Tamam, o zaman atıyorum.
İstediğiniz hediyeyi alıyorum.
Hadi bakalım.
Ama eğer beni yenersiniz.
Abi seni yenecek adam o. Ben yaşlıyım.
İmkanı yok. Ben su dökemem.
Bir boy farkına bir bakalım.
Yalnız eline su dökemem.
Biliyorsunuz uzunlar kötü basketbol oynuyorlar.
Kesinlikle.
Dodo abiyle birebir atacağız. Eğer beni yenebilirse ona istediği yılbaşı hediyesini alacağım. Olur mu abi acaba?
Bana uyar.
Uyar. Ho ho ho. Ho ho ho. Abi nereye ya?
Kaç son abi?
Ha. Oh. Allah. Ha. Sen hiç türlü abi benimle post-up oynayamazsın. Ya bu sayılmaz, bu hücum faul ama. Bu hücum faul.
Temas. Erkek sporu hadi.
Abi sen oynamıyorsun, sen ne diyorsun ya? Allah. İzle nasıl maçı alıyorum, izle. Şutu yok. Şutu yok, izle, izle şutu.
Yeterince istekli değil. Oynayamazsın. Oynayamazsın söyleyeyim. Oynayamazsın. Söyleyeyim sana. Sana hediye yok. Aa! Abi sakalı bırak ya. Sakal ne alaka ya? Hopa. Sakalı değdiği için. Sakalı değdiği için. Abi benim kırmızı çizgim sakalım.
Uğur gelsin diye dokundum.
Sana hiç çocuklarına da hediye almayacağım ben. Söyleyeyim. Teşekkür ederim. Çok güzel birebir attık ama biliyorsunuz Noel Baba birebir de kaybetmiyor. Yani normal bir şey. Ho ho ho. Moda sahilde yürüyoruz. İşte çocukları mutlu etmek herkese, yani olabildiği herkese mutlu etmek istiyorum. O yüzden herkese çikolata veriyorum.
Aa, Nail Baba.
Nasılsın abi?
Güzel güzel.
Teşekkürler. Merhaba, çikolata ister misiniz? Mutlu yıllarınız olsun.
Bedava mı? Ben Trakya'dayım, ben bedava abi.
Tabii ki olur. Rica ederim. Siz ister misiniz?
Alayım bir tane.
Alın ya. Mutlu yıllarınız olsun.
Normalde bunu kızlara veriyorlar abi. Teşekkürler.
Öyle mi?
Aynen.
Ben farklıyım. Sigma erkeğim.
Eyvallah.
Okey miyiz? Beyler birebir oynayalım mı? Furkan'la birebir atacağız. 5 olan kazanır. Eğer beni yenerse ona çikolata vereceğim. Ama maalesef çikolata alamayacak o. Tek atıyorum. Şöyle. Eyvah. Hey, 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 hey. Ama el göstermezsen olmaz kanka. El göstermen lazım. 2-0. Yine el göstermiyor. Hoppa. Ne zaman el gösterecek ya? Anlamıyorum. Herhalde çikolata istemiyor. Ay. Var mı? Ah, iyi şut. Kobe.
Ha ha ha. Gene Noel Baba kazanıyor. Furkan, hediye ne istiyorsun? Yeni yıl hediyesi olarak.
Ha.
Şu an bir hediye istesen ne istersin?
Bilmiyorum, gönlünden ne koparsa. Şu an böyle istediğim sorunca aklıma.
Benim gönlümden sadece çikolata kopar şu an.
Tamam.
Çikolata veriyoruz. Arkadaşını da al. Kaç tane al ya?
Bir tane yeter ya.
Evet arkadaşlar, şu an Boğa heykeline geldik. Kadıköy'e geldik. İnsanlarla öyle. Gördüğüm insanları biraz crossover çekeceğim yani. Bazen hez yapacağım. Yani şöyle şeyler yapacağız. Bilmiyorum. Nasıl insanların tepkisine bakacağız.
Aa, Noel Baba. Merhaba Noel.
Gel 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 gel.
Hey Noel Baba.
Bazen top kaybı da oluyor. <laughs> Hey! Bu basket oynamak ister misin? Basket oynamak ister misin? Abim çok sinirli ya. Ho ho ho! Gel gel. Birebir atalım mı? Gel.
Ne yapacağız şimdi?
Seni savunacağım işte.
Basket sopası nerede?
İşte beni geçmeye çalış. Beni geçmeye çalış.
Tamam, geç.
Ha.
Şuradaki abim var ya.
Ha. Zafer'e bir çikolata verdik.
O sevmeyen var mı?
Let's go. Hey. Ha. İyi ama fena değil. Geçersen çikolata vereceğim.
Abone olun ve like atmayı unutmayın.
Yağmur, Yağmur yılbaşı için ne istiyorsun?
Huzurlu bir yeni yıl.
Yok gerçekten ne istiyorsun ya? Gerçekten yani her şey olabilir. Oyunculuk, her şey.
iPhone olabilir yani.
iPhone. iPhone kaç istiyorsun?
11.
Bak iPhone 15 yok bende şu an ama sana çikolata verebilirim eğer kabul edersen. Olur mu?
Olur.
Al o zaman iPhone.
Teşekkürler. İsterim. Telefonum kırık.
Oo, iPhone istiyor. Bak şu an bende iPhone yok ama sana çikolata verebilirim hediyesi.
Olur.
Olur mu?
Olur ederim.
Çikolatasını verdik o zaman.
Çok teşekkür ederim.
Okey. Şu an kimle beraberiz?
Fulya Atlas. Fulden.
Alya.
Yılbaşı için ne istiyorsunuz?
Yılbaşı için sağlık. <laughs> Ama güzel bir
Ya bak burada TV kanalı değil, tamam mı? YouTube kanalı, ona göre cevap vereceksin. Ben biliyorum sen iPhone 15 istediğini.
<laughs> yani güzel bir basket topu ve ayakkabı.
O sen ne istiyorsun?
LeBron 21.
İşi biliyor. Bu işi biliyor. Sen ne istiyorsun?
NBA maçı izlemek istiyorum.
NBA maçı izlemek istiyorsun. Yani oraya gidip mi izlemek istiyorsun?
Oraya gidip izlemek istiyorum.
Umarım bir gün gidersin.
Umarım. İSO Amir'e abone olmayı unutmayın.
Hey. Videonun sonuna geldik. Eğer buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda ne yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtin, sevinirim. Yorumların hepsini okuyorum. Peace out.